Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde beşinci sınıfın üçüncü ünitesi olan Games and Hobbies, Oyunlar ve Hobiler adlı ünite ile ilgili hep birlikte yirmi tane soru çözeceğiz. Eğer verdiğim süre sizin için yeterli değilse siz isterseniz videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. Eğer öğrendiğiniz ünitelerle ilgili alıştırmalar, testler, denemeler ve quizler çözmek istiyorsanız, öğrendiğiniz kelimeleri oyunlarla kalıcı hale getirmek istiyorsanız Play Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirmeyi unutmayın. Hazırsanız birinci soruyla dersimize başlıyoruz. Cevap B şıkkı. A kişisi ve B kişisi konuşuyor. A soruyor. Can you play chess? Sen satranç oynayabilir misin? B bir şey söyledikten sonra I am good at it. Ben onda iyiyim. Good at bir şeyde iyi olmak anlamına gelir. Eğer olumlu bir şey söylediyse, yani iyi olduğunu belirtiyorsa demek ki evet oynarım demesi lazım. Bu yüzden doğru cevap yes I can. Evet oynayabilirim. İkinci soru geliyor. Doğru cevap C şıkkı. I like outdoor games. Ben dışarıda oynanan oyunları severim. Resimde verilen oyun dışarıda oynanan bir oyundur. Bu skip a rope, ip atlamaktır. Bu yüzden doğru cevap C şıkkıdır. Üçüncü soru geliyor. Doğru cevap A şıkkı. A ve B kişisi konuşuyor. A kişisi soruyor. Play hide and seek. Saklambaçla ilgili bir şey söylüyor. B ise yes I can. Evet yapabilirim diyor. Demek ki A kişisi buna sen şunu yapabiliyor musun diye soruyor ki o da cevap olarak evet ben yapabilirim diyor. İnsanların yapabildiği şeyleri sorarken can ile sorarız bunu. Bu yüzden doğru cevap A şıkkıdır. Dördüncü soru. Doğru cevap C şıkkı. I am interested in playing tag. Ben elim sende oynamakla ilgilenirim. I can very fast. Ben çok hızlı şunu yaparım. Bakalım çok hızlı bir şekilde ne yapıyormuş? Elim sende koşarak oynanılan bir oyundur. Bu yüzden ben çok hızlı koşarım demesi lazım. C şıkkındaki run kelimesi koşmak anlamına gelir. A şıkkındaki jump zıplamak, B şıkkındaki swim yüzmektir. Bunların elim sende oyunuyla bir ilgisi yoktur. Bu yüzden doğru cevap C şıkkıdır. Beşinci soruya geçiyoruz.
Doğru cevap B şıkkı. A ve B kişisi konuşuyor. Can you in the sea? Sen denizde şunu yapabilir misin? B kişisi yes I can. Evet yapabilirim diye cevap veriyor. Sea deniz demektir. Denizin içerisinde yüzeriz. Bu yüzden doğru cevap B şıkkındaki swim kelimesidir. A şıkkındaki fly uçmak, C şıkkındaki sing şarkı söylemek demektir. Altıncı soru geliyor. Doğru cevap A şıkkıdır. Saklambaç oyunun üzerinde gülen bir surat vardır. Demek ki bu kişi saklambaç oynamayı seviyor. Çizgi oyunun üzerinde ise üzgün bir surat vardır. Demek ki bu kişi çizgi oynamayı sevmiyor. Ben saklambaç oynamayı severim ama ben çizgi oynamayı sevmem demesi lazım. Doğru cevap A şıkkındadır. I like playing hide and seek. Ben saklambaç oynamayı severim. Sevdiğimiz şeyleri like kelimesiyle ifade ederiz. But ama I don't like playing hopscotch. Ama ben çizgi oynamayı sevmem. Gördüğünüz gibi but kelimesi zıtlık bildirir. Ben şunu severim ama şunu sevmem. Bu yüzden doğru cevap A şıkkıdır. Yedinci soru geliyor. Doğru cevap C şıkkı. Daniel ve Steve konuşuyor. Do you like? Sen şunu sever misin? Steve ise cevap veriyor. Yes, I do. Evet severim. I like backgammon and chess. Ben tavla ve satranç severim. Tavla ve satranç bir zemin üzerinde oynanıldığı için bu tarz oyunlara board games denir. Kalın bir tahta, bir karton ya da bir kutu üzerinde oynanılırlar. Sekizinci soru geliyor. Doğru cevap B şıkkı. You can't play inside the house. Sen evin içerisinde oynayamazsın. Evin içerisinde hangi oyunu oynayamayız? B şıkkındaki dodgeball. Yakan topu evin içerisinde oynayamayız. Bu dışarıda oynanılan bir oyundur. Dokuzuncu soru geliyor. Doğru cevap A şıkkı. Tony likes camping. Tony kamp yapmayı seviyor. He doesn't like Chinese whispers. O kulaktan kulağa oynamayı sevmiyor. Birbirinin tersi olan iki tane cümle vardır. Birisi sevdiği şeyi söylüyor, diğeri ise sevmediği şeyi söylüyor. Böyle cümlelerde but kelimesini kullanırız. But ama anlamına gelir. Tony kamp yapmayı seviyor ama kulaktan kulağa oynamayı sevmiyor. B şıkkındaki because çünkü, C şıkkındaki or ya da anlamına gelir. Onuncu soru geliyor.
Doğru cevap C şıkkı. I love tag with my classmates. Ben sınıf arkadaşlarımla elim sende oynamayı severim. Love ve like sevdiğimiz şeyleri söylerken kullandığımız kelimelerdir. Oyunlarla birlikte play kelimesini kullanırız. Bu yüzden doğru cevap C şıkkındaki playing kelimesidir. I love playing tag with my classmates. on birinci soru geliyor. Doğru cevap A şıkkı. Marta ve Nick konuşuyor. Marta soruyor. What's your favorite? Senin favori şeyin nedir? Favori bir şeyini soruyor. Nick ise I love collecting stamps. Ben pul toplamayı severim diyor. Pul toplamak bir hobi çeşididir. Bu yüzden doğru cevap A şıkkındaki hobby kelimesidir. What's your favorite hobby? Senin en sevdiğin hobin nedir? Ben pul toplamayı severim diye cevap veriyor. B şıkkındaki letter mektup demektir. C şıkkındaki book ise kitap anlamına gelir. on ikinci soru geliyor. Doğru cevap B şıkkıdır. Martin loves playing with his friends. Martin arkadaşlarıyla şunu oynamayı seviyor. Bu boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelemez? Play, oynamak kelimesi oyunlarla kullandığımız bir kelimedir. Hide and seek bir oyundur. A şıkkı için kullanılır. C şıkkındaki soccer futbol demektir. Futbol oynamak için de play kelimesini kullanırız. Ama a horse bir attır. Atla oyun oynanılmaz, ata binilir. Bu yüzden doğru cevap B şıkkıdır. on üçüncü soru. Doğru cevap A şıkkıdır. Önce soruya bakalım. According to the text. Yukarıda verilen tekste göre Peter is not good at. Peter şunu yapmakta iyi değildir. Peter'ın yapmakta iyi olmadığı şeyi bulmamız gerekiyor. Hi, I am Peter. Merhaba, ben Peter. I am eleven years old. Ben on bir yaşındayım. I like outdoor games. Ben dışarıda oynanan oyunları severim. Football is my favorite because I play it very well. Futbol benim en favorimdir çünkü ben onu çok iyi oynarım. I also like riding a bike. Ben ayrıca bisiklete binmeyi de severim. But I can't do it well. Ama onu çok iyi yapamam. I sometimes go swimming or camping at weekends. Ben hafta sonları bazen yüzmeye giderim, bazen kamp yapmaya giderim. Peter'ın iyi olmadığı şey bisiklet sürmektir. Bisiklet sürerim ama çok iyi değilim diyor. Bu yüzden doğru cevap A şıkkındaki riding a bike, bisiklet sürmektir. on dördüncü soru geliyor.
Doğru cevap C şıkkı. Önce soruyu okuyalım. Which of the following picture describes John's dislike? John'un sevmediği aktiviteyi anlatan resim hangisidir? I am John. Ben John. I like camping and going fishing. Ben kamp yapmayı ve balığa gitmeyi severim. But I don't like hiking. Ben dağ tırmanışı yapmayı sevmem. Bu yüzden doğru cevap C şıkkıdır. Hiking, dağ yürüyüşü yapmaktır. on beşinci soru. Doğru cevap C şıkkı. Önce soruya bakalım. What does Jacob like? Jacob'ın sevdiği şey nedir? Jacob'ın sevdiği ve sevmediği şeyi anlatan bir tablo bulunmaktadır yukarıda. Gülen surat sevdiklerini, üzgün surat ise sevmediklerini anlatır. Gülen suratın altında skipping rope ve hopscotch vardır. Yani ip atlamayı ve çizgi oynamayı seviyor. Bu ikisinden birini şıklarda bulmamız gerekiyor. Şıklarda ip atlamak olmadığına göre diğerine bakmamız gerekiyor. Hopscotch çizgi şıklarda vardır, bu yüzden onu seçiyoruz. on altıncı soru geliyor. Doğru cevap B şıkkı. Who is bad at football? Kim futbolda kötüdür? Bad kötü anlamına gelir. Konuşma balonlarına bakalım ve hangisi futbolda kötüymüş birlikte okuyalım. Önce yeşil balonu okuyorum. Hi, I am Akira. Merhaba, ben Akira. I like chess and football. Ben satrancı ve futbolu severim. Football is my favorite activity. Futbol benim en sevdiğim aktivitedir. Şimdi mor baloncuğa bakıyoruz. This is Zoe. Ben Zoe. Basketball is my favorite sport. Basketbol benim en sevdiğim spordur. I also like playing football. Ayrıca ben futbol oynamayı da severim. Mavi kutucuğu okuyorum. This is Julia. Ben Julia. I enjoy skiing. Ben kayak yapmayı severim. But I can't play football. Ama ben futbol oynamayı sevmem. Ve en aşağıdaki sarı baloncuğu okuyorum. Hi, I am Zack. Ben Zack. I love playing football. Ben futbol oynamayı severim. But I dislike fishing. Ben balık tutmaktan hoşlanmam. Futbolda iyi olmayan kişi mavi balon içerisindeki Julia'dır. En son cümlesinde bunu belirtmiştir. Can yapısını kullanarak yapamadığımız şeyleri anlatabiliriz. Julia da böyle yapmıştır. Bu yüzden doğru cevap B şıkkındaki Julia'dır. on yedinci soru geliyor. Doğru cevap A şıkkı. Önce soruyu okuyalım. Which game can they play? Onlar hangi oyunu oynayabilirler? Sarah wants to play a game with her friends. Sarah arkadaşlarıyla bir oyun oynamak istiyor. They only have a ball. Onlar sadece bir topa sahipler. And should use it. Onu kullanmaları gerekiyor. Topla ve arkadaşlarıyla oynayabileceği oyun dodgeball, yakan toptur. on sekizinci soru.
Doğru cevap B şıkkıdır. Which game can they play? Onlar hangi oyun oynayabilirler? Carlos wants to play a board game with his friend Alberto. Carlos, Alberto ile birlikte bir oyun oynamak istiyor ama bu oyun board game olacak. Yani masa, kağıt ya da bir zemin üzerinde oynanılan bir oyun olacak. Bu oyun B şıkkındaki checkers, dama oyunudur. on dokuzuncu soru. Doğru cevap D şıkkı. Verilen cümledeki boşluğu doldurmamız isteniyor. Cümleye bakalım. Kevin ve Henry sever. Kevin ve Henry ne severmiş bakalım. Mister and Missus Rich have two kids. Mister ve Missus Rich'in iki tane çocuğu vardır. Bunlardan birinin adı Kevin, diğerinin adı ise Henry'ymiş. Bakalım bunların sevdiği aktiviteler nelermiş. Kevin loves playing soccer but he doesn't like sculpting. Kevin futbol oynamayı sever ama heykelciliği sevmez. Henry's favorite are collecting stamps and sculpting. Henry'nin favori aktivitesi ise pul toplamak ve heykelcilikmiş. But he dislikes swimming. Ama o yüzmekten nefret eder. İkisinin sevdiği şey aslında farklı aktivitelerdir. Kevin futbol sever, Henry ise pul toplamayı ve heykelciliği sever. Bu yüzden doğru cevap D şıkkındaki different activities, different farklı demektir. Farklı aktivitelerden hoşlanırlar. yirminci ve son soruyu çözeceğiz. Bütün soruları çözdükten sonra yorum kısmına kaç tane doğrunuz olduğunu yazmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız yirminci soruya geçiyoruz. Doğru cevap D şıkkı. Who hates dodgeball? Kim yakan toptan hoşlanmaz? Bakalım. Jonathan, let's play dodgeball. I like it very much. Hadi yakan top oynayalım. Ben onu çok severim. I like dediğine göre seviyor. Jonathan'ı geçiyoruz. Henry, that's great. It's my favorite. Bu harika. O benim favorim. Favorim dediğine göre Henry de seviyor. Ama bize sevmeyen kişi lazım. Mark'a bakıyoruz. I don't like it at all. Ben onu artık sevmiyorum. I am not good at it. Ben onda çok iyi değilim. David'e bakalım. I can play it well. Ben onu çok iyi oynarım. But I enjoy playing football more. Ama futbolu daha çok seviyorum. Yakan toptan nefret eden kişi Mark'tır. Bu yüzden doğru cevap D şıkkıdır. Yorumlara kaç tane doğru yaptınız yazmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.